Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, Futbol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte e, Futbol Ligi'nde maç yapacağız sizlerle. altıncı klasmanda üçüncü aşama. Bu kadromuz böyle: David Vini, Alexander Arnold, Griezmann, Mbappe, Gabriel Sara, Beckham, Berat, Ruben Dias, Abdülkerim, Jan Oblak. Bugün çıkardığım yeni oyuncumuz. Şampiyonlar Ligi'nin kutusundan siz de isterseniz çıkartabilirsiniz. Ve hemen maça geçelim. Bir kişileri ar-, arayalım. Ve bu arada videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp tümüne bastığınızda yeter. Ve rakibimizi bekliyoruz. Beklerken böyle içerikler olacak. Çark videoları alıp çark, çark kadrosu kuracağız. Çarktan bir kadro, overland'dan, takımlardan, onlardan kadro kuracağız. Bağlantı kontrol ediliyor. Şu, şu an rakibimiz güçlü gelirse güzel bir rekabet yapabiliriz. <clears throat> Ve rakip bekliyoruz. Farklı çeşit videolar çekeceğiz. Oyunlardan mesela bu simülatör de çizebil-, çekebiliriz. İsterseniz Ma-, Brawl Stars'ta, isterseniz P E S'te çekebiliriz. Çok iyi videolar çekebiliriz yani. Editlerimi de gör-, görecek, görürsünüz. Shorts videomu. Şu an aynı anda bir kişiyi bekliyorum. Hemen şurada internetimi aç-, internetimizi açalım. Arkadaşlar hayran daha bekliyoruz. Gelmedi. Bir türlü gelmedi. Videonun çoğu bununla geçiyor ama isterseniz buraları çekmeyebilirim. Ama isterseniz bir gün antrenman günü ya da arkadaşınla V S at. Ama rakip bulunamadı şu an. Hemen bir tane daha tıklıyoruz. Hemen girmeye çalışıyoruz. Arkadaş ort-, ortaklaşa maç yap diye etkinlikler yapabiliriz. Güzel olur yani. İstiyorsanız yorumlara yazarsınız.
Ve güzel bir kadromuzla bu maçı yenmek istiyoruz. Şu an ama rakip gelmiyor. Heh. Rakip geldi. Rakip bulabildik sonuçta. Ve üç Gaziantep. Biz Messi'yiz. Hemen bakalım karşı takımın kadrosuna. Drogba, Messi, Ribery, Havertz, Isco herhalde. Isco diye biliyorum. Onu da bilmiyorum. Upamecano, Van Dijk. Onu da bilmiyorum. Oblak. Böyle güzel bir kadrosu olan bir arkadaşımız. Kolektif gücü üç bin yirmi dokuz. Bizim de üç bin elli beş. Formalarımız onlar beyaz giysin. Biz de bak onlar şu beyaz giysin. Evet. Biz de böyle kırmızı formamızla ya da siyah formayla olsun, karışmasın formalarımız. <clears throat> İlk defa Jan, Jan Oblak'la kalemizi koruyacağız. Güzel bir kaleci. <clears throat> Bu maçı yenebilirsek yani bu maçı yenebilirsek güzel olur. Yenmeyi ya da beraberlik de olabilir. Yani yensek yeter.
Hello everybody and welcome to today's match.
Bu kanalda bir sürü shorts videosu atıyorum. İkinci uzun videom bu. İzlemeyi unutmayın. <clears throat> Ve maça başladık. Diğer Drogba, Isco, Madison, Gabriel Sara attı pasını David'in önüne ama Van Dijk kesti o topu. Frank Ribery, Havertz. Madison'ın önüne atmak istedi. Havertz. Gabriel Sara. Çok iyi top. David. David sıyrılamadı Van Dijk'tan. Haaland'da şu an bir baskı Berat Çizimski. Attı pasını ama geçmedi. Kasma olabilir. Kasma olabilir o yüzden. Drogba, Drogba, Abdülkerim. Abdülkerim çok iyi. İleri ama kasma var. Çok kasma var. Çok kasma var. Gol yedik. on ikinci dakikada. Çok çok kasma var. O yüzden oynayamıyoruz. Zor oynuyoruz. Yakında daha güzel maçlar çıkartmak isterim. Bu bugün maçımızda güzel, iyi bir kadroyla çıktık. Oblak ilk şutu kurtardı ama ikinci de o da boştu zaten, köşeye Isco atmıştı.
Vinicius Junior Maddison arkasında. Vinicius Junior Maddison aldı. Tezeden çıktı o top. Mbappe kullandı Vinicius Junior'a doğru. Beckham. Beckham, Jonathan David indiremedi. Tekrardan verkaç yapmak istedi. Berat, Ruben Dias, Gabriel Sara, Beckham yetişemedi. Van Dijk girdi araya. Van Dijk'ın araya girişi. Ruben Dias, Ruben Dias kasma olabilir. Kasma çok var. Mbappe, Vinicius Junior, Teze, Berat, Griezmann, David, Griezmann baskı, Drogba, Drogba, Didier Drogba, Beckham. İleri ama Vinicius orada değil. <clears throat> Ruben Dias, Drogba. Gol yiyoruz. Gol yiyoruz. Çok kötü oldu. İkinci golü yemememiz lazımdı. Beckham, Beckham, David, Vinicius Junior ama pas geçmedi. Beckham, Beckham attı pasını. Vinicius Junior vuramadı. Vinicius Junior vuramadı. Ruben Dias, Abdülkerim. Çok hatalı pas. Dışarı çıktı top. Göztepe'den. Mbappe. Beckham'ın önüne Beckham. David Beckham. Açamadı ortayı. Didier Drogba'dan önce davranan ama topu kaptırdı Ruben Dias. Gabriel Sara. Geldi, kesmeye çalıştı. Ribery, Mbappe. Çok iyi.
There will be one minute added time.
Kylian Vinicius attı pasını. Griezmann, Upamecano. Upamecano kesti. İlk yarı bitti. Değişiklikler yapmak, yapmak yapacağız. Çünkü çok oynayamıyoruz bu kadroda. Bir şey oldu kadromuza.
I'd like to say that memorabilia for today's match is now on sale in the stadium.
Hmm. Messi orta sahaya alacağım. Son Heung-min alacağız. Ve forvete Vinicius'un yanına Victor Osimhen güzel olabilir. Böyle bir oynayışla böyle bir oynayışla yapacağız. Kazanmak isteriz.
Substitution.
<clears throat> Osimhen. Beckham. Abdülkerim. Son. Son Vinicius'un önüne. Vinicius geçemedi aradan. Isco, Lionel Messi, Beckham. Son Heung-min aldı topu. Attı Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius içeride. Topu atamadı. Ruben Dias. İndiremedi. Son. Son aldı topu ama taç. Messi. Messi. Lionel Messi. Berat. Berat. Hayran'da baskı. Teze. Teze açtı ortayı. Diğer Drogba var orada. Berat kesti o topu. İkinci topu da kesti. Berat. Berat. Üçüncü Ruben Dias aldı bu sefer. Ve gol. Messi. Teze. Teze. Abdülkerim peşinde. Teze. Drogba önünde top. Orada. Kai Havertz. üç sıfır yaptı skoru.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Son daha son. Haydi. Bu maçı belki üç iki ya da üç üç yapabilirim. Son. Son. Geçemedi. Teze. Fol. Fol mü? Ya ben nasıl fol yapıyorum ya? Ya nasıl fol hocam? Son. Rapel. Rapel. Beku. Beku'nun arasından nasıl geçer o top? Berat attı. Messi. Messi artık yeter dedi. Messi hata çıktı. Messi. Messi. Messi çok iyi. Messi. Ya geçemedi Upamecano'yu. Berat. Messi'nin önüne. Messi. Madison. Madison. Beckham attı. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Çok iyi gol. Beckham'ın çok iyi düşüncesi. Vinicius'un çok iyi golü. üç bir yaptılar skoru.
Upamecano. Upamecano. Teze. Isco. Abdülkerim Bardakçı son. Vinicius çok iyi. Çok süratli. Çok kıvrak. Osimhen. Osimhen arkasına bırakmak istedi. Gabriel Sara, Isco. Drogba. Messi, Isco'nun önüne. Berat girdi araya. Sonun sona doğru bir top. Berat gene aldı. Attı pasını ama Teze. Berat çok iyi. Messi'ye ama Ber Havertz gene kesti o topu. Ruben Dias, Alexander Arnold. Çok iyi düşünce. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Victor Osimhen topu çekti.
Added minutes has been indicated.
İçeri girmeye çalıştı Gabriel Sara. İndirdi Alexander Arnold. Beckham. Beckham çok iyi top ama üç bir yeniliyoruz. Maalesef çok kötü oynadık. Çok kötü oynadım. Tarihi fark yedik. Tarihi fark yedim. Çok kötü oynadım. Böyle bir maç çıkacağını düşünmüyordum. Bu maçı yayınlayacağım. Ve yarın video bekleyeceksiniz benden. Ve son olarak kadromuzu gösterelim. Yorumlara yazın ne ihtiyacımız var. Kale mi, oyuncu mu, onları yazın. Dışarıda yedek oyuncularımız da böyle. Arkadaşlar para biriktirip hangi kutuyu açayım? Onları da yorumlara yazın. Ve, ve paketlerden hangisini, Vieira mı, Gerrard mı, onlardan hangisini ya da Fernan Torres mi? Onu söyleyin yorumlara siz. Ben de bu videoyu artık bitireyim. Ve görüşürüz gelecek videoda. Bye bye.